Önceki dönem HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, avukatları aracılığıyla BBC Türkçe'nin sorularını yanıtladı. Demirtaş, söyleşide 2013-2015 yılları arasındaki çözüm sürecine dair gizli, tartışmalı, spekülatif hiçbir vaat olmadığını savundu. 7 Haziran 2015 seçimleri sonrasında AKP'ye yapılan koalisyon teklifi iddialarının doğru olduğunu söyleyen Demirtaş, ancak bunların ilk defa basına yansımadığını söyledi. Demirtaş, Demokrasi İttifakı önerisi konusunda ise sürecin giderek bu noktaya evrildiğini düşünüyorum diye konuştu. HDP ile İYİ Parti arasında demokratik teamüller çerçevesinde eleştirel bir diyalog ve ilişki kurulmasını öneren Demirtaş, İYİ Partili bazı siyasetçilerin faşizan söylemlerinin diyalog ve çözüm zeminini tahrip ettiğini söyledi. HDP'nin eski lideri parti kapatma tartışmaları ile ilgili olaraksa herkes şundan emin olsun ki kapanan HDP olmaz dedi. Demirtaş, geçtiğimiz haftalarda İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'le ilgili bir kahvaltı açıklaması yapmıştı. Akşener ise buna karşı Güneydoğu'nun bir özelliği şudur. Kanlın olsa, kan davalı biri olsa kapısı çalındığı zaman o kapıdan içeri alınır cevabını verdi. Akşener aynı günlerdeki bir açıklamasında Selahattin Demirtaş'ın terörle iç içe olduğu bir gerçek. Bunu kendisi de reddetmiyor zaten dedi. Bu açıklamayı sorduğumuz Demirtaş, Akşener'e cevap vermeyeceğini söyledi. Sayın Akşener'e doğrudan cevap vermem yakışık olmaz. Her ne kadar haksız yere hapisteysem ve kendisi iktidarın diliyle konuşup beni suçlamış olsa da hapisten kendisine cevap vermeyeceğim. Sadece tüm muhalefete şunu hatırlatmak isterim. Yargının, adalet kurumunun tümden çöktüğünü haklı olarak sürekli vurguluyorlar. Peki çökmüş olan bu yargı sıra bize gelince mi bağımsız Türk yargısı oluveriyor? Yargının en çok bize adaletsizlik yaptığını görmüyorlar mı ki? Bu adaletsizliklere onay verecek bir dil kullanıyorlar. Bugüne kadar hakkımda kesinleşmiş iki mahkeme kararı var. Anayasa Mahkemesi kararı ile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı. Her iki karara göre de bana yönelik ağır hak ihlalleri yapılmıştır. Bu kararları görmeyip iktidarın diline teslim olmak, iktidara muhalif pozisyonda olmakla da demokrat olmakla da bağdaşmaz. Peki Demirtaş'a göre HDP ve İYİ Parti arasında nasıl bir ilişki olmalı? Demirtaş sözlerine HDP ve İYİ Parti birbirlerinin görüşlerini ve siyasetini kabul etmek zorunda değildirler diye başlıyor ve ekliyor. Demokratik teamüller çerçevesinde eleştirel bir diyalog ve ilişki kurulması gerektiğine inanıyorum. Fakat İYİ Partili bazı ırkçı siyasetçilerin faşizan söylemleri her türlü diyalog ve çözüm zeminini maalesef tahrip ediyor. HDP'ye hakaret etmek, ayar vermeye kalkmak başka bir partinin temsilcilerinin haddi değildir. Buna güçleri de yetmez. İsim vermeye gerek görmüyorum ama belli birkaç kişinin bana ve partimize karşı kullandıkları dilin Cumhur İttifakı'nın ötekileştirici, zehirli dilinden farkı yok.
Kapanan HDP olmaz. Demirtaş, Akşener ile yaptığı kahvaltı açıklamasının benzerini Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan dahil diğer liderlere de yapıp yapmayacağına dair ise şöyle konuştu. Fikirlerimi paylaşmak, ülkenin sorunlarının çözümüne dair düşüncelerimi sunmak ve onları dinlemek için tüm siyasi liderlerle ön koşulsuz görüşürüm elbette. Ben siyasette diyalogtan ve konuşmadan yanayım. Konuşmak eşittir ittifak değildir. Önce birbirini dinlemek, anlamak, rakip olunacaksa da mücadele edilecekse de iyice anladıktan sonra bunları yapmak daha doğrudur. Türkiye'de siyasetçilerin görüşmesi olağanüstü bir şeymiş gibi kabul ediliyor. Buna yol açan da maalesef ki Erdoğan'ın üstenci tavrıdır. ABD Başkanı ile Kuzey Kore Devlet Başkanı bile görüşüyor ama Türkiye'de siyasi liderlerin görüşmesi mucize gibi karşılanıyor. Oysa bu yanlış algıyı kırmak ve diyaloğu normalleştirmek gerekir. Demirtaş son olarak HDP'nin kapatılmasına dair tartışmalarla ilgili ise son derece yanlış ve faydasız olarak görüyorum yorumunu yaptı ve oy arttırmak ya da seçim kazanmak amacıyla bir partinin bir başka partiye kapattırmaya çalışması acizliktir, utançtır. İsteyen deneyebilir ama herkes şundan emin olsun ki kapanan HDP olmaz. Biz yine de bunun olmasını istemiyoruz. Umarım parti kapatma tartışmaları bir daha gündeme gelmemek üzere kapanır. Çünkü bu tartışmanın kendisi bile toplumsal dokuya büyük bir zarar veriyor diye konuştu. Röportaj Mahmut Hamsici, BBC.